Kilo vermek isterken sağlığını kaybeden ve dumping sendromuna yakalanan Seren Serengil, Cuma sabahı ameliyat olacağını açıkladı. Organlarım iflas etmek üzere diyen Seren Serengil sevenlerinden dua istedi. Bir süredir dumping sendromu ile mücadele eden Serengil son durumunu açıkladı. Zayıflama ameliyatı olduktan sonra sağlık sorunu düzelmeyen Serengil'in karaciğer ve pankreas organlarının iflas etmek üzere olduğu öğrenildi. Söylemezsem Olmaz programında son durumunu açıklayan Serengil sevenlerinden dua istedi. Erken ameliyat kararı alındı. 1,5 ay damardan beslenecektim ama ilerleme olmadığı için beklemek doğru değilmiş. Perşembe günü hastaneye yatacağım. Cuma sabahı ameliyat oluyorum. Zor bir ameliyat olacağını söylediler. Çok korkuyorum. Vücut kaldıramayabilirmiş. Ameliyat masasında kalabilirsin dediler. Her şey kötü de gidebilir. Kan organlara gitmiyor diyerek sevenlerini üzdü. Artık hastalıkla gündeme gelmek istemiyorum diyen ünlü sunucu sözlerine şöyle devam etti. Yılbaşına kadar beklemeyi düşünüyordum ama o kadar zamanımız yokmuş. Bir an önce olmam gerekiyor. Bu duruma herkes çok üzülüyor. Bir an önce bitsin. Sürekli hastalıkla gündeme gelmek istemiyorum.
Serumla besleniyor. Yarı bitkisel hayat gibi bir şey. Danla Bilic gibi Haliç'ten gazel çalan birine yanıt vermesi de bana ilginç geliyor. Danlaya danlaya kendi gönlünde boğulsun. Bana ne? <laughs> Sosyal medya hesabından yellense Türkiye'de deprem oluyor. Saterini geç Seren Serengil.
Nereye geleyim Ali abi? Hangisi? Seren Serengil'in şeyle Danla Bilic'le olan mı?
Seren Serengil. Evet.
Hemen son.
Danla Bilic'le şeysi de bu arada Seren'le ilgili yeni bilgi var sağlık durumu ile ilgili. Onu da paylaşırız, geçeriz.
Tamam. Danla Bilic dün Twitter'dan diyor habere göre Seren Serengil'i eleştiren bir paylaşımda bulundu. Ancak çok geçmeden paylaşımı sildi. Ekran görüntüsü sosyal medyada hızla yayılan gönderiye Seren Serengil kayıtsız kalmayarak Instagram hesabından cevap verdi diyor. Ünlü fenomen Danla Bilic Twitter hesabından paylaştığı paylaşımıyla Seren Serengil'i kızdırmış. Seren Serengil herkesi tanıyor ama kimseyi diyor. Bir dakika, şurada haber bitiyor Ali abi. Hemen geçiyorum. Özür dilerim. Şeyden okuyorum çünkü.
Ya sen de bu reklamlı haberleri
Ya sorma, oraya giriyor direkt.
not ekranına çek, reklamları temizle.
Seren ama işte onu yapamadım Ali abi ya. Seren Serengil herkesi tanıyor ama
Yapıyorsun. Bütün o reklamları, virüsleri aradan atıyorsun. Temiz bir görüntü oluyor. Onun üzerine.
evet o reklamlar giriyor. Genellikle not alırım ben, biliyorsun bunları. Şimdi Danla demiş ki Seren Serengil herkesi tanıyor ama kimseyi tanımıyor mu? Kemme, mel ne demek istemişse. Seren Serengil bu paylaşımı görünce sessiz kalmadı. Instagram'ın hikaye bölümünden Danla Bilic'e cevap verdi. Seren diyor ki Serengil, Seren Serengil önemli şahsiyetleri tanıyor. Noy Noy bile sizden ünlü. Yani o Noy Noy galiba köpeği. Noy Noy bile sizden ünlü. Nerenizi tanıyayım Allah sen sözüyle cevap vermiş Seren Serengil'de.
Seren Serengil'in köpeği Noy Noy, Gülben Ergen'in ismini duyduğunda havlamasıyla bilinen köpeği. Efendim.
O ölmedi mi ya? 10 sene oldu ya.
Ben de öyle biliyorum ama
Gülben Ergen'in adını duyunca havlıyor. Bunlar 13-14 yıl yaşıyorlar. Başka bir köpek olmadı.
belki de
Helal olsun. Uzun süre yaşadıysa Guinness Rekorlar kitabına girer herhalde.
evet.
Neyse, konumuz o değil. Kaynatmayalım konuyu.
Tamam. Bu haberi geçeyim buradan. Seren Serengil önemli şahsiyetleri tanır. Noy Noy bile sizden ünlü. Nerenizi tanıyayım Allah sen demiş. Böyle bir cevap vermiş. Burada haber bitiyor bende Ali abi.
Tartışmanın sebebi ne biliyorsun değil mi?
Hı?
Tartışmanın sebebi ne? Seren Serengil kimi tanımamış?
Bir dakika, ona da bakalım.
Çağlar Ertuğrul. Ben haber.
Oha evet. Tamam. Kelebek'te. Tamam.
Evet, Çağlar Ertuğrul'u tanımaması
Tanımayınca Danla Bilic de oradan cevap yapıyor. Panten Altın Kelebek Ödül Töreni'nde Çağlar Ertuğrul'un Tamer Karadağ ile gönderme yapmasını eleştiren ve aldığı ödülü hak etmediğini belirten Bircan Bali'nin Çağlar Ertuğrul kim desem tanır mısın sorusuna Serengil yok demesi sosyal medyada çok konuşuldu.
şarkıcı.
Kendi programlarında Bircan'la konuşuyorlar ve Seren Serengil tanımıyor. Bu da sosyal medya üzerinden de tartışmalara neden oldu Ali abi. Onun üzerine de Danla Bilic devreye girdi ve karşılıklı atıştılar.
Şimdi bu Tamer Karadağlı esprisini Altın Kelebek'ten Çağlar Ertuğrul'un yaptığı espriyi çok beğendiğimi ben söylemesi söyledim.
Geçen programda söylemiştin.
Orada şey de vardı. Seren Serengil de vardı. Herhalde sağlık sorunlarıyla uğraştığı için hafızasını yoklamadı bir ya da iki gün sonra Bircan Bali öyle bir şey söyleyince tanımıyorum dedi. Çağlar Ertuğrul'u şimdi şarkıcı Seren Serengil'in Çağlar Ertuğrul'u tanımamasına itirazım olmaz. Ama haftanın 5 günü magazin programında yorumculuk yapan Seren Serengil'in Çağlar Ertuğrul'u tanımaması tıpkı Kenan İmirzalıoğlu'nun yaşayan Arif Şentürk'ü öleli çok oldu, Allah rahmet eylesin, değerli bir sanatçıydı demesi gibi bir gaf. Kusura bakmasın Seren. Yani bunu şeye veriyorum. Seren Serengil'in Cuma günü ameliyata randevu verdiler, bıçak altına yatacak. Bu kilo
Sen çok da zayıflamış olduğunu söylemiştin değil mi programda?
kaybını önlemek için bir ameliyat olacak. Umarım başarılı bir operasyon olur. Umarım hiçbir enfeksiyon kapmadan sağlığına yani Onlarla sağlık sorunuyla hayati önem taşıyan bir konu yaptıracağı ameliyat.
İnşallah.
Çünkü şu anda 20 kilonun üstünde kilo kaybetti. Önleyemiyor da. Bir şey yediği zaman mide kaldırmıyor, kana karışmıyor. Mide bunu ve bağırsaklar sindirerek vücuda enerji olarak dönüştürmüyor. Serumla besleniyor. Yani yarı bitkisel hayat gibi bir şey.
Evet, Allah yardım etsin.
Yani vücudun iç organları fonksiyonlarını yitirdi. Bu ameliyatla nasıl geri gelecek? İnşallah gelir. Yani böyle dertleri varken gidip Danla Bilic gibi Hariçten gazel çalan birine yanıt vermesi de bana ilginç geliyor. Yani hakikaten çok boş zamanı var bu insanların.
Bizden ne kadar istediğini hatırlıyorsun değil mi Ali abi? Yarım saatlik bir program için Danla Bilic. Hani dedik ki bir gündemde bir alalım. Buradan bir kez daha söylüyorum. Yani bu birazcık şeydir. <laughs> Özellikle 500K deyip böyle bir cevapla karşımıza çıktılar.
Abi isteyebilir.
Ama maalesef ki biz mi yapıyoruz bunları ya da bu sosyal medya üzerinden aldığı paralar tartışılacak konular diyorum ama maalesef ki bunların karşılığı var.
Şimdi hiç tartışılacak bir şey değil. Bu toplumun kirli yüzünü gösteriyor. Bu toplumun ilginçliğini gösteriyor. Ya bu arkadaş sosyal medya hesabından isterse 7/24 aleyhimde yayın yapsın. Umurumda değil. Arşiv unutmaz. Açın arşive bakın. Futbolculara, telefonlarını aldığı futbolculara SMS mesajı atıp onlardan aldığı cevapları teşhir ederek onlara kurduğu tuzaklarla kendi de bunu kabul ediyor. Kaşarlık yaparak meşhur oldum diyor. Şimdi kaşarlık yaparak meşhur olmuş birini sen programa davet edersen o da 500 bin dolar, 500 bin TL ister. Davet etme. Ne ihtiyacım var benim Danla Bilic'e? Danlaya danlaya kendi gönlünde boğulsun. Bana ne?
<laughs> Yani tamam da o zamanki gündem üzerine kendisinden şey istemiştik yani cevap hakkı istedik.
Abi hayatım
Bir şey istemedik ki Ali abi. Oradaki neydi hatırlamıyorum gündemi ama cevap hakkı doğmuştu yani. Bu da bizim bu programın
ya o zaten kendi Türk medyasının tümü kadar bir erişime sahip, cevap hakkına gerek yok. Yani sosyal medya hesabından yellense Türkiye'de deprem oluyor. Tsunami etkisi yapıyor. O kadar büyük insanlar bunlar.
evet bizim hatamız, haklısın Ali abiciğim.
Yani bunları Trendyol, İpek Yol, bilmem ne yol gibi firmalar öylesine şımarttılar ki geçenlerde de yazdım. Yani sosyal medya etkileşimi benim kadar olmayan biri Instagram'da sosyal medya etkileşimi benim kadar değil. Benim 3 katım takipçisi var ama etkileşim benim kadar değil. Yani Trendyol'un 20 bin kişiyle çalışıyor. İlk 20'deymiş gelirdi. Bu Trendyol'un sorunu. Benim sorunum değil.